Hastanemiz içerisinde sağlığınızın korunması için sizlere el hijyeni konusunda bilgiler vermek istiyoruz. Hastane içerisinde beş durumda ellerimizi dikkatlice yıkamamız gerekmektedir. bir. Hastayla temastan önce. iki. Aseptik, yani enfeksiyon riski oluşturan durumlardan önce. üç. Vücut sıvılarıyla temas riskinden sonra. Vücut sıvılarıyla temas riskine örnek olarak tuvalet kullanımını verebiliriz. dört. Hastayla temastan sonra. beş. Hasta ve çevresiyle temastan sonra. Saymış olduğumuz bu beş durum hastane içerisinde karşılaşmanız olağan durumlardır. Sonrasında ellerimizi dikkatlice dezenfekte etmemiz sağlığınızı korumak için çok önemlidir. Şimdi ellerimizi sabunla yıkama ve dezenfekte etme yöntemini inceleyeceğiz. Birçoğumuz için sıradan bir iş olan el yıkama işleminde ideal el yıkama süresi kırk altmış saniye olarak belirlenmiştir. Bu süre hem ellerimizin tahriş olmaması hem de kullanılan malzemenin israf edilmemesi için dikkatli araştırmalar neticesinde belirlenmiştir. Gün içerisinde ellerimizi yıkadığımız su şeffaf renkte olduğundan ellerimizin hangi bölgelerinin temizlenip temizlenmediğini görebilmek için sıradaki videomuzda su yerine boya kullanarak sizlere göstermek istiyoruz. İzlemekte olduğunuz videoda ellerimizin günlük alışageldiğimiz şekilde yıkanması gösterilmektedir. Ellerimizi bu şekilde yıkadığımızda dezenfekte işleminin tam olarak gerçekleşmediğini, ellerin dışarıyla, yiyeceklerle ve hatta ağzımızla temas eden yerlerinin maalesef bu yöntemle tam olarak temizlenmediğini rahatlıkla görebilirsiniz. Haydi gelin şimdi on bir adımda ellerimizi sağlıklı şekilde yıkamayı görelim. İlk adım olarak ellerinizi su ile ıslatınız. Ellerinizin tüm yüzeyine yetecek kadar sabun alınız. Avuçların içlerini dairesel hareketlerle ovalayınız. Sağ avuç içi sol el sırtına gelecek şekilde parmak aralarını ovalayınız. Diğer eliniz için de aynı hareketleri tekrar ediniz. Avuç içlerini birleştiriniz, parmak aralarıyla birlikte ovalayınız.
Parmakların arkasını diğer elin avuç içinde birbirine kilitleyerek ovalayınız. Diğer eliniz için de aynısını yapınız. Her iki baş parmağı dairesel hareketlerle diğer elin avuç içinde ovalayınız. Her bir elin parmak uçlarını diğer elin avuç içinde dairesel hareketlerle ovalayınız. Ellerinizi su ile durulayınız. Ellerinizi tek kullanımlık kağıt havlu ile kurulayınız. Kullandığınız kağıt havluyla musluğu kapatınız. Elleriniz artık güvende. Sağlıcakla kalınız. Özellikle Covid on dokuzun ülkemizde görüldüğü günden beri hepimiz ellerimizi dezenfektanla temizleme ihtiyacı hissediyoruz. Kullanmış olduğumuz alkol ya da dezenfektanın kokusundaki duruluk ve keskinlik hissinin ellerimizde de gerçekleşmesi için takip etmemiz gereken sekiz adımı sizlere anlatmak istiyoruz. Avuç içerisine ellerin tüm yüzeyini kaplayacak miktarda alkol veya dezenfektan alınız. Avuç içlerini dairesel hareketlerle ovalayınız. Sağ avuç içi sol el sırtına gelecek şekilde parmak aralarını ovalayınız. Diğer eliniz için de aynı hareketleri yapınız. Avuç içlerini birleştiriniz, parmak aralarıyla birlikte ovalayınız. Parmakların arkasını diğer elin avuç içinde birbirine kilitleyerek ovalayınız. Diğer eliniz için de aynısını yapınız. Her iki baş parmağı dairesel hareketlerle diğer elin avuç içinde ovalayınız. Her bir elin parmak uçlarını diğer elin avuç içinde dairesel hareketlerle ovalayınız. Elleriniz kuruduğunda işlem başarıyla gerçekleşmiştir. Saymış olduğumuz bu adımlarla alkol veya dezenfektan kullanarak ellerinizi doğru şekilde dezenfekte ettiniz. Sağlıcakla kalınız.